Karabağ'ın İran'ın dini lideri Hamaney'in duasıyla kurtarıldığı açıklaması yapan Kafkas Müslümanları Dini İdaresi Başkanı ve Azerbaycan Şeyhülislamı Allahşükür Paşazade'ye tepkiler geçmek bilmezken, ömür boyu Şeyhülislam olan Paşazade'nin yerine geçecek kişinin de komşu ülkelerin etkisi altında olan birisi olacağı belirtildi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, son dönemde görüşleri karışık tepkilerle karşılanan Kafkas Müslümanları Dini İdaresi Başkanı ve Azerbaycan Şeyhülislamı Allahşükür Paşazade hakkında tartışmalar azalmadı. Şeyh'in İran'la ilgili açıklamalarının ardından, sosyal medyada ve yerel medyada bazı din adamlarının göreve adaylığının çeşitli versiyonlarıyla istifa çağrıları dile getirildi. Ömür boyu Şeyhülislam seçilen 72 yaşındaki Paşazade'nin halefinin kim olacağı merak ediliyor. Son günlerde bu soru etrafında tartışmalar yapılıyor. Allahşükür Paşazade'den sonra Azerbaycan'da Şeyhülislamlık makamına layık bir aday var mı, eğer öyleyse, kim diye soruldu. Azerbaycan Milletvekili Fazıl Mustafa, ülkenin din politikasında boşluklar olduğunu söyledi. Son zamanlarda dinle ilgili bazı süreçlerin devletin kontrolünden çıkmış gibi göründüğünü aktaran Mustafa, askeri birliklerde en azından bazı dini törenler yapılıyorsa, bu, bazı yabancı ülkelerin müdahalesiyle Azerbaycan'ın iradesine karşı yapıldığı anlamına gelir. Şeyhülislam Hacı Allahşükür Paşazade'nin açıklamalarında kabul etmediğimiz noktalar olsa da radikalizme karşı olumsuz bir tavrı var dedi. Şeyhülislam yerine aday görünen kişilerin komşu ülkenin etkisi altında olduğunu vurgulayan Mustafa, bütün talimatların bu yönde alındığı hissediliyor. Şeyhülislam kim olabilir sorusunun stratejik bir konu olarak tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Bunu oynayacak adam bulmanın kolay olduğunu düşünmüyorum. Devletin kendisi süreci kontrol edebilir ve istenen yöne yönlendirebilir diye konuştu. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yasa dışı olarak bulunan Ermeni silahlı grupları, Azerbaycan mevzilerine saldırılarını sürdürdü. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında yasa dışı Ermeni silahlı grupları tarafından Ağdam bölgesinin Muganlı, Hocalı bölgesinin Sığınak ve Hocavent bölgesinin Tagavırd istikametinde bulunan Azerbaycan ordusu mevzileri ateş altına alındı. Karşı taraf misilleme ateşiyle susturuldu. Azerbaycan ordusu personeli arasında herhangi bir kayıp yok. Operasyonel koşullar departmanlarımızın kontrolündedir denildi. Rus medyası Azerbaycan'ı kışkırtıcı haberler yaparken, Azerbaycan'ın topraklarını Ermenistan toprakları gibi göstermeye çalışarak skandala imza atıyor. Rus medyasında yer alan skandal haberde, Azerbaycan'ın Ermeni sınırını ihlal ettiği, Rus birliklerinin Şuşa bölgesindeki bir köye konuşlanarak Azerbaycan birliklerini bölgeden çıkardığı iddia edildi.
Rus barış güçlerinin köye konuşlanmasının ardından Azerbaycan kuvvetlerinin derhal geri çekilmeye zorlandığı iddia edilirken, Azerbaycan ordusu, Rus barış güçleriyle çatışmaların, özellikle Erivan'ın kolektif güvenlik antlaşmaları üye ülkelerine duruma müdahale etmeye yönelik tekrarlanan çağrılarından sonra, Rusya ile ilişkilerde çok ciddi sorunlara yol açabileceğini fark ederek Ermenistan topraklarını terk etmek zorunda kaldı denildi. Rus medyasındaki skandal haberde, Şuşa'nın ve tüm köyleriyle birlikte tüm Karabağ'ın Azerbaycan'ın toprakları olduğunu inkar etmesi Rusya'nın bölgedeki oyunlarını gözler önüne seriyor. İsveç'in kendi savaş uçaklarının reklamını yapmak için Afganistan'ı bombaladığı belirtildi. WikiLeaks'in ortaya çıkardığı belgelere göre, 2008 yılında İsveç, JAS-39 Gripen savaş uçaklarını tanıtma amacıyla, Afganistan'da hava saldırıları düzenlemek istedi. İsveçli yetkililer bu savaş uçaklarının Afganistan'a gönderilmesiyle hem ülkenin hava kuvvetlerinin tecrübe kazanacağını, hem de silah pazarında uçakların pazarlanabilirliğinin artacağını ifade etti.